Ay ne kadar güzel dalıklarınız var. Ne kadar güzel yüzüyorlar. Aa, bir şeyler sallanıyor orada. Kakaları galiba. Dalıklar da kaka yatıyor. <laughs> Selçuk dayı. Dendin dalıklarına tereyağlı dallı ekmek verdin. Bugün de salatalık vereceğim. Çünkü senin dalıkların değiniyorlar. Onlara sağlıklı besinler vermen lazım. Hayır.
Hayır Maya, saçmalama. Onlar vitaminli yem yiyor.
Hayır. Hayır vereceğim dedi. Annem dedi ki sağlıklı besinler yemezsek diyemeyiz dedi.
Hayır Maya.
Vereceğim, salatalık vereceğim.
Hayır Maya, olmaz.
Veriyorum. Ama tereyağlı dallı ekmeği çok sevdiler.
Hayır Maya.
Dün verdin, bayıldılar. Bana teşekkür ettiler. Hem biliyor musun? Irhadaki dalıklar kocaman kocaman. Seninkiler de yeniyor. Çok üzülüyorum. Öyle değil mi dalıklar? Salatalık geliyor. <laughs> Veriyorum ha.
Hayır Maya, verilmez salatalık.
Verilir.
Zararlı onlara salatalık.
Salatalık çok sağlıklı. Çok vitaminli. Ben her sabah kahvaltıda yiyorum. Hatır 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 doyuluyorum. Onlar da çok sevecekler. Öyle değil mi? Baksana bekliyorlar. Alın. Alın dalıklar. Geliyor salatalığınız. Dayına söylemeyin tamam mı? O size sağlıklı besinler vermiyor. Ama ben vereceğim. Her gün kahvaltıda yumurta, tereyağlı dallı ekmek yemeniz lazım. Süt de vereceğim, merak etmeyin tamam mı? Tek değil, o gitsin salatalığınızı vereceğim. <laughs> Hala durdu. Biraz daha bekleyin tamam mı? Selçuk dayı, hadi sen içeriye git. Ben balıklarla konuşacağım.
Hayır Maya.
Ana lütfen. Sen varken konuşamıyorum. Bana cevap veremiyorlar.
Maya hayır.
Baksana çok açtınlar, yazık. Çok üzülüyorum yemek yemedikleri için.
İçeri geçiyorsun Maya artık. Sadece izleyebilirsin.
Gidelim. Herkes sana diyor ki Maya odandan çık, odandan çık. Ayşe Telin atlandı odandan çık diyor. Olmaz. Siz derin odana geliyorsunuz ona. Bekleyin tamam mı? Vereceğim vereceğim. Sabırlı olmanız lazım. Sabredersek her şey çok güzel olacak. <laughs> Bakın burada salatalığınız. Aa, annem nerede kaldı acaba? Çok özledim. Keşke okula gitseydim bugün. Çok üzgünüm. Hiç kimse beni sevmiyor. Evet evet. Hiç kimse beni sevmiyor. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ama gerçekten çok üzülüyorum.
Çocuklar da dışarıda oynuyor. Hey çocuklar! Sizi seviyorlar mı? Beni sevmiyorlar biliyor musunuz? Ben de gelebilir miyim yanınıza? Ha, adamları tanımıyorum ki. Bence gitmemeliyim. Olmaz olmaz. En iyisi dur da annemi de ekleyeyim.
Maya, ben geldim tatlım. Ne yapıyorsun bakalım?
Ha, anne geldi. Arkandayım. Seni de ekliyorum anneciğim. Seni çok özledim.
Neler yaptın bakalım bugün?
Çok sıkıldım. Çok üzüldüm. Hiç kimse beni sevmiyor.
Nereden çıkardın Maya? Her gün yeni bir şey çıkarıyorsun. İnanmıyorum sana.
Hayır, yeni bir şey çıkarmıyorum. Bugün çok kötü şeyler oldu. Ama anlatamam sana. Anlatmamalıyım. Anlatırsan annen de çok üzülür. Evet, hiç kimse beni sevmiyor. Çok mutsuzum. Aa, içeriye gidin. Dışarıya çıkma yasak. Size söylüyorum çocuklar. Hiç kimse duymuyor. Ne yapsam acaba? Gidip Zehra'yı arayayım en iyisi. Aa, buldum. Onlara gidebilirim. Evet evet. Anne! Zehra'yı arayabilir miyim?
Arayabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim. Aa, çalıyor.
Alo.
Ayşegül teyze nerede?
Merhaba Mayacığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın kızım?
Ben iyi değilim.
Ne oldu?
Zehra ile konuşman lazım. Sana anlatamam. Özel.
Tamam o zaman. Çağırayım Zehra'yı.
Teşekkür ederim.
Zehra Bey,
Efendim anne.
Maya arıyor seni.
Tamam anne. Alo.
Alo.
Maya.
Zehra. Nerede?
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim biliyor musun? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Niçin iyi değil? Niye kendini iyi hissetmiyorsun?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Beni hiç kimse sevmiyor.
Niye sevmiyorlar?
Bugün anneannem bana ağırdı Zehra. Sen çıktın dalıklara yemek vermek istedin. Olmaz Maya, çık odamdan dedi. Evet.
Aa.
Evet, kahvaltı yaparken anneannen sırtına sırtına vurdu.
Sen öksürmüş olmayasın Maya?
Evet, yemek yerken öksürdün. Anneannen de dana vurdu. Çok üzüldün.
<laughs> Ağlıyorsun Maya.
Gülme Zehra, hiç komik Değil. Ben çok üzüldüm. Sana bir şey söyleyeceğim. Artık sizde kalmak istiyorum.
Ne?
Size gelebilir miyim?
Gelebilirsin ama Maya, benim odamda bir tane yatak var. Bir tane yatağa sığmayız ki.
O zaman sen Hira'nın odasına gidersin.
Ama Hira nerede yatacak?
İkiniz birlikte yatarsınız. Siz kardeşsiniz ya.
Olmaz Maya.
Neden? Ben sizi hiç rahatsız etmem ki.
Hira yuvarlanıp duruyor. Yatakta beni rahatsız ediyor.
Ana Zehra, o zaman ne yapayım ben? Kime gideyim? Beni hiç kimse sevmiyor. Atlan diyor ki, Naya, odandan çıkar mısın? Kalemlerine dokunma, defterine dokunma. Selçuk dayın dalıklara yem verme. Anneannem de vurdu bana.
Ama Maya anneannen öksürünce boğazına bir şey kaçıyor. Ve o yüzden sırtına vurmuş.
Vurdu işte. Bak sen de söyledin.
Yani
Anneannem bugün bana vurdu.
ama Maya anneannen sen öksürdün diye vurmuş. Öksürünce herkes öksüren kişinin sırtına vurur.
Öyle mi?
Evet. Ve Selçuk dayım da balıklara yem verdiği zaman veya sen çok verirsin diye korkmuş. Bu yüzden senin balıklara yem verme demiş.
Anadan sağlıklı yemekler vermek istedin Zehra. Selçuk dayının dalıkları değmiyor. Onlar sağlıklı yemekler yeniyorlar.
Ailemsin Maya. Onlar büyümez tabii ki.
Neden?
Çünkü onlar balık.
Büyümeleri lazım ana. Zehra, oradaki dalıklar kocalandı. Bizim dalıklarınız değiniyor.
Hayır.
O zaman doktora götürelim.
Ama olmaz ki Maya. Urfa'daki balıklar öyle doğmuş. O yüzden.
Aa, bunu bilmiyordum. Selçuk dayın o yüzden vermiyor sana. Ana tereyağlı dallı ekmek verdin Zehra.
Evet.
Hepsini çok güzel yediler.
Evet. Çünkü Maya onlar orada durdukları için evcil değiller. Ve evcil olmayınca da dışarıdaki kişiler veriyor onlara yemini.
Anladım. Yani anneannem ve dayım beni seviyor mu Zehra?
Evet, anneannem seni çok seviyor Maya.
Peki Atlan?
Ve Selçuk dayı.
Atlan seviyor mu?
Ablam da seviyor ama çünkü ablam ders çalışırken onu Rahatsız etmeni istemiyor. Çünkü odaklanması bozulur diye.
Ama müzik dinlerken de istemiyor Deni.
Evet, çünkü müziğin sesini duyamaz diye.
Ama sen de istemiyorsun Deni. Sen de seviniyorsun o zaman.
Hı?
Sen de istemedin Deni.
Hayır, ben seni isterim ama burada 3 tane çocuk yatağı yok. 2 tane var. Birisi benim, birisi İran'ın.
Tamam. Derin yatağın var zaten. O zaman gidip anneannenle konuşayım. Biliyor musun? Anneannen bugün saçlarına nazar boncuklu tokalar taktı.
Aa,
Görüntüler varsan görürsün Zehra. O zaman anneannen beni çok seviyor. <laughs> Yanlış anlamışından.
tabii ki de sever Maya. Çünkü sen onun torunusun.
Zehra, senin de ağzına bir şey kaçınca da ben sana vurabilir miyim? <laughs>
Aa, hayır.
Ana ağzına bir şey kaçınca Zehra.
Ha, o zaman olur.
Tamam. Teşekkür ederim Zehra. Seninle konuşmak bana çok iyi geldi. Demek ki herkes seni çok seviyor, öyle değil mi?
Evet Maya. Bir daha da böyle bir soru sorma. Çünkü anneannen veya Selçuk dayın bir de ablan seni çok seviyorlar.
Tamam. Çok teşekkür ederim Zehra. Seni çok öpüyorum. Bize gel oynayalım, tamam mı?
Ben de seni... Tamam, görüşürüz Maya.
Zehra, balıklara çikolata veririz senle, ne dersin? <laughs>
Hayır Maya, onlar çok zararlı.
Tamam, anladın anladın. Şaka yapıyorum sana. Seni çok seviyorum Zehra.
Ben de seni seviyorum Maya.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, demek ki beni herkes çok seviyor. Anneannem boğazına yemek kaçtığı için ölmüş. Keşke sorsaydın. Ben de ne kadar çok üzüldüm.